Kesin kazanmalıyım üniversiteyi. Benim için tek kurtuluş bu.
Merak etme Aslı, kazanacaksın.
Ya tabii ki kazanacaksın ya, Allah Allah. Senden daha inek mi var ya Urla'da?
Teşekkür etmek yerine mö desem Efe. Mö.
Aa, rica ederim hayatım.
Hem hayatımız sadece bir sınava mı bağlı abi? Kazanamazsak başka bir şey yaparız.
Of yeter abi, sınav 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 sınav. Yok mu başka bir muhabbetiniz ya? Şurada iki paralık keyfim vardı, onu da kaçırdınız ha. Ben gidiyorum.
Nereye?
Nereye? Denize.
Ne?
Bu havada mı?
Ha?
Üşüteceksin.
Kafayı yedi gene ya.
Aslı biz de atlayalım mı?
Saçmalama.
Niye?
Canım ne gerek var artık? Hem büyüdük.
<laughs> Büyüdüysek ne olmuş?
Yani artık misket oynamıyoruz Deniz. Odanızda manken posterleri asılı. Yarı çıplak.
Ee, ne var bunda?
Yani artık bunlar var. Kıyafetlerle atlayamam.
<laughs> Aman düşündüğün şeye bak. Büyüsek de aynı kişiler değil miyiz? Hem sen benim en iyi dostumsun.
Öyle mi? Hala her şeyi konuşabiliriz yani.
<laughs> Konuşuruz tabii.
Tamam Deniz Bey, söyle bakalım.
Hı.
En son kimi öptün?
Kimseyi, sevgilim yok ki. <laughs> Bilmiyorsun sanki. <laughs>
Peki, peki en son hangi günün çıplak fotoğrafına baktın?
Yani Aslı. Aman gelmezsen gelme, ben kendim atlarım.
Ya dur saçmalama ya.
Aslı! Aslı! Deniz Akkaya!
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için, başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi Gel kurtar bizi. Hele bir gel, bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.